Merhaba arkadaşlar. Bu ödevimizde matematik hikayeleri performans görevini tamamladık. 5. sınıf matematik ödevinde aslında işlem önceliğine göre bir matematik hikayesi yazıyoruz ve bu işlem önceliğini bu hikayede anlatarak çözüyoruz. Biz de bu hikayemizde bir doğum günü hazırlığından bahsettik. Hikayemizin zamanı, yer ve olay kahramanlarını da yazıyoruz. Olay kahramanları Eylül, Ayşe ve Zeynep. Zaman, bahar aylarında bir cumartesi sabahı. Yer, Eylül mahallesinde alışveriş caddesi. Hikayemizi kısaca bahsedelim. Eylül, baharın ilk günlerinde çok heyecanlıydı. Çünkü en yakın arkadaşı Elif'in doğum günü yaklaşıyordu. Eylül bu özel günü unutmamıştı ve onun için sürpriz bir doğum günü partisi hazırlamak istiyordu. Bu güzel fikirden Ayşe ve Zeynep'e de bahsetti. Üç arkadaş hemen hazırlıklara başladı. Cumartesi sabahı erkenden alışveriş caddesine çıktılar. Renkli süsler, yiyecekler ve hediyeler alacaklardı. Şimdi bu alışveriş sırasında aslında bizde ödevde istenen kısım hikayenin oluş sırasına göre bir işlem önceliği oluşturmak ve daha sonra da bunu çözümlemek. Şimdi o zaman adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. İlk olarak ne yapmışlar? Doğum günü masasını süslemek için 6 paket pasta süsü almışlar ve her biri 10 TL. Yani hemen matematiksel ifademizde 6 çarpı 10 parantez içerisinde yazılmış burada gördüğünüz gibi. İşlem sırasını takip edelim. Sonra içecekler alınmış. Toplam 54 TL tutmuş. Ancak 12 TL indirim uygulanmış. Yani parantez içerisinde 54 eksi 12. Daha sonra kurabiyelerin 3 kilosu 45 liraymış. Ama 1 kilo kurabiye almışlar. O zaman 45 bölü 13 yazılıyor parantez içerisinde. Son olarak ise 36 TL'lik balonlardan almışlar ve 15 TL değerinde bir kupon kullanarak ödemeyi azaltmışlar. Yani parantez içerisinde 36 eksi 15. Tüm tutarı 3 kişiye paylaşacaklardı. Eylül eve dönünce tüm harcamaları matematiksel olarak yazmak istedi. Bu alışverişin matematiksel ifadesi şöyleydi. Bakın arkadaşlar, anlattığımız gibi 6 çarpı 10 parantez içerisinde artı 54 eksi 12 parantez içerisinde artı 45 bölü 3 parantez içerisinde artı 36 eksi 15 yine parantez içerisinde. İşlem sırasına göre çözümü ise şu şekilde. Önce 6 ile 10'u çarpıyoruz 60. 54'ten 12'yi çıkarıyoruz 42. 45'i 3'e bölüyoruz 15. 36'dan 15 çıkarıyoruz 21. Şimdi bu her bulduğumuz sayıyı parantez içerisindekini topluyoruz. 60 artı 42 artı 15 artı 21 138 TL. Bu toplam miktarı 3 arkadaş eşit olarak paylaşacakmış. O zaman 138'i 3'e bölüyoruz ve 46 TL. Sonuç her biri 46 TL ödemiş. O gün Eylül sadece güzel bir parti hazırlamakla kalmadı. İşlem önceliğini doğru kullanarak arkadaşlarına hesaplamada örnek oldu. Aslında gündelik bir hayatta bu matematik önceliğinin nasıl oluştuğunu bu hikaye kapsamında bu ödevle yapmış olduk. Buradaki matematiksel ifadeyi biraz daha büyütüyorum arkadaşlar, şu şekilde daha net görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi işlem sırasına göre oluşmuş matematiksel ifade. Bu şekilde rengini alayım koyuya. Koyu bir şekilde işaretlediğim bu renk kısmında matematiksel ifadeyi oluşturmuş olduk. Ve böylelikle ödevi tamamladık.
Ödevin genel görünümü de şu şekilde size göstereyim. Biraz daha küçültelim şu şekilde. Evet. Genel olarak da ödev bu şekilde. Biraz daha süslemeler yaptık. Biz tabii matematiksel ödev olduğu için matematiksel ifadeler, pergel, cetvel, hesap makinesi ve konsepti doğum günü olduğu için doğum günü süslemeleriyle ödevi süslemiş olduk. Yine yorumlarda bu ödevi talep eden arkadaşlardan da PDF olarak paylaşabilirim. Yorumlarda PDF'i istemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.